Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Miner'da mining yapacağız. Evet, tabii ki de elmas kalmamış. Aşağı inelim biraz. Yok. Neyse, şuradan aşağı inelim. Belki elmas falan buluruz. Ha, elmas. Abi tam da çok güzel. <clears throat> Altın o kadar önem vermiyorum ama zırhım altın niye olduğunu sormayın. Lan ne oluyor? Neyse. Birinin kanlısı kırıldı. Hiçbir şey çıkmıyor ya, güzel. Keşke yani OP Survival'dansa burada şey çıksa, böyle antik kalıntı falan çıksa çok güzel olur. Ama burada sadece madende bulunabilecek cevher çıktığı için biraz zor oluyor gelişmek. Mesela markette şey satıyorlar. <clears throat> Şey satarsanız ne onun adı, bir dakika ya, Minecraft'ta unuttum. Ha, Netherite külçesi satarsanız size bayağı para veriyor. Ama Netherite külçesi normal survival'da bulmak çok zor. Yani Nether'a falan gitmeniz gerekiyor. Sonra da ardından direkt mining haritasına gelmeniz gerekiyor. Yani o çok saçma bir şey olmuş. Hadi güzel bir şey gelsin artık ya. Arkadaşlar, biliyorum görüntü kalitesi biraz kötü ama güzel bir şey yok ya. Ha, elmas. Artık bence bir set yapma zamanı geldi. Gidelim, yukarılarda falan var mı? Yok. Bas. Crafting table var mı? Aa, aşağı düşüyordum. Hah. Şimdi şunu al. Kendimize bir tane zırh yapalım. Ha, şuraya koyalım eşyalarımızı. Ha, yeterince eşya koyduk. Gelelim. Elması koymuşuz. Elmas. Ha, gel buraya. Tam gözlük yaptık. Bir tane pantolon yapacağız. Bir tane ayakkabı yapalım. Bir tane de şey yapalım. Şu an zaten şeyim var. Elmas kılıcım, elmas kazmam falan var. O yüzden eşya yapmayacağım. Bu kim ya? Mira. Neyse. Tamam. Ha, bizim gözlük burada kaldı.
Yay, artık setiz. Dur kamerayı ayarlamaya çalışayım. İnanılmaz kötü gözüküyor. Niye ya acaba? Dur netlesin mi kamera? Yok, netlemiyor da. Neyse. Görüntü kalitesi inanılmaz kötü ya. Dur kamerayı falan sileyim be. Düzeldi gibi biraz. Ha tamam, mining'e devam. Bu kadar video kim izleyecek bilmiyorum ama. Lan. Ha. Aşağı inelim. Güzel bir şey var mı ki acaba? Yok gibi. Biraz daha aşağı inelim. Aşağıyı <laughs> sınak gibi bir yer yapmışlar. Aa, elmas. Yukarı çıkalım. Ben şimdi ne yapacaktım ya? Hah. Yok ya. Şimdi bence hayatta kalmaya geçebiliriz. Çünkü bayağı bir geliştim. Duman fırını yok değil mi? Neyse, normal Ender sandığından şu domuz pirzolarını alalım. Tamam. Şurada pişirelim. Koy bunu. Bunu da koy. Oy, aşırı tuttu. Neyse burada pişe dursun. Ben de bir... Aa, hıçkırık. Olabildiğince konuşmamaya çalışacağım şu an. Yoksa hıçkırık geliyor. Ay. Demire ihtiyacımız var mı? Yok. Bir şey yok gibi. Arkadaşlar bu arada abone olursanız çok sevinirim. Çünkü 50 abone olmaya çalışıyorum. 50 abone olduğumda canlı yayın açabileceğiz. Ya ışkırık ya. Öf. Canlı yayınlarda PvP, Kit PvP, Bedwars falan gelecek arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Benim için sadece 50 abone yeterli. Çünkü canlı yayın açmam gerekiyor. Şimdi böyle normal video olduğu için çok kişi izlemeyecek. Böyle çok uzun uzun olduğu için. Ama canlı yayın açarsam en azından öne çıkan kişi düşük de bir ihtimal olsa izleyebilecek.
Aa, elmas. Yok yok yok. Ay. Bas. Çıkalım yukarı. Elmas mı? Dur, elmas gibi gördüm ya. Umarım elmastır. Ya değilmiş ya, lapismiş. Şunları ben bir sandığa koyayım ya. Ya böyle geldiğimde bir daha hatırlayabileceğim bir sandık. Aa, hıçkırık tuttu gitmedi ya. Şu gizli bir yere koyayım. Tam içine ne koyabiliriz? Ya şunlar at gitsin. At at. Redstone cevheriyle ne alaka? Neyse, at at at. At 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 at. At şunları, at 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 at. Başka bir şey yapma gerek yok gibi. Ben artık yemeğimi alayım. Yemek nerede onu da hatırlamıyorum. Aa, evet ya, güzel soru. Yemek nerede acaba? Ha, şurada şurada, evet. Burada. Aa, tam çalınmamış iyi. Tamam ya, artık çok da fazla gerek yok. 15 tane yeter bence. Bir tane daha pişerse pişsin. Ay. Tamam. Neyse ya. Çok da fazla pişirme gerek yok. Evet, Survival'a geçelim. Arkadaşlar, Survival'ı Part 2'de paylaşırım. Süre bitiyor, görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.